Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah Berekatuhu. Kur'antedavisi.com'a hoş geldiniz değerli izleyicilerimiz. Evet, konumuz rukye okumaları tek başına şifa değildir. Şimdi çoğu izleyenler, daha doğrusu herkes rukye okumalarına gidip şifa bulacaklarına inanıyorlar. Bu kesinlikle hatalı bir inançtır. Çünkü evet, rukye şifadır, Kur'an şifadır, Kur'an müminlere şifa ve rahmet olarak indirilmiştir. Amenna ve sadakna. Kesinlikle. Ama bugüne bugün hiçbir rukyeci yanında uygulama, teknik ve yöntemler ve tedavi metodları vermeden insanlara şifa konusunda yardımcı olamıyor. Çok nadir olaylar var ki evcil cinler dediğimiz varlıklar, bunlar bedene girdiğinde, onların üzerine okuma yapıldığında aniden çıkış yaparlar, kaçarlar, ağlarlar vesaire. Ama sihirle, büyüyle, nazarla, aşık cinle, onunla bununla gelen bu tarz cinler okumalarla bedenden çıkmazlar. Özellikle insanlara muskalar, vefkler, onlar bunlar yapıldığında cin musallatı tayin ediliyor. Sizler gidip hocalara bakım onu bunu yaptırdığınızda üzerinize cin musallatı alıyorsunuz. Ne kadar çok bakım, ne kadar çok bu tarz şeyler yaparsanız o kadar çok musallat olayına maruz kalırsınız. Onun için bu şu anda piyasadaki rukye hocaları veya rukye videoları vesaire, hani o çıktı bu çıktı bu garanti bu şu bu böyle bir şey yok. Bunların hepsi yalan dolan. Öyle bir şey yok. İnsanlar sıkıntı yaşıyor. Onun için gerçek tedavinin yanında, yani rukye okumalarının yanında kesinlikle ve kesinlikle tedavi metodları ve uygulamalar verilmeli. Bu aynı doktora gittiğinizi düşünün. Doktora gittiğinizde ne yapıyor? Size soruyor. Ne var? Neyiniz var? Nereniz ağrıyor? İşte buram, göğsüm ağrıyor, kaburgam, arkam ağrıyor. Doktor biliyor orada böbrek, karaciğer, işte göğsünüzde kalp veyahut da göğüs iltihaplı, iltihapnamesi veyahut da iltihap gibi şeyler olabilir. Soğuk algınlığı olabilir vesaire. Ne yapar? Teşhis koyar, bakar, öksür der, dinleyebilir. Ama kendisi bildiği için tıpta da bu tarz eğitimler 5000 senedir olduğu için doktor direkt neyin ne olduğunu biliyor ve ne yapıyor? Size reçete yazıyor. Hiçbir doktor tedavi yapmıyor. Size ilaç verir, reçete verir, onu verir ve tedavinizi evde yaparsınız, ilaçlarla yaparsınız. Yani uygulamalarla. Uygulamalar olmazsa şifa bulamazsınız. Doktora gitseniz grip oldunuz. Doktor size bakıp okuyup ne yapabilir ki? Veyahut da hastaneye gittiniz, grip oldunuz, iltihapınız var. Ne yapabilirler ki? İlaç verecekler.
İlaç verecekler ve siz bunları yapacaksınız. Rukye de böyle. Dikkat ederseniz rukyeciler 5 dakika 10 dakika okuma yapıyor. Neden? Nazar ayeti okuyor. Nazar var mı yok mu? Bir tespit için. Sihir büyü ayeti okuyor. Var mı yok mu? Tespit için. Cin musallatı yakma ayetleri okunur. Var mı yok mu? Tespit için. Çok ağır vakkalarda cin, ifrit veyahut da inatçı cin, aşık cin bedenden çıkmıyorsa ona işkence yapılması için 1 saat, 2 saat veya uzun okumalar yapılır. Bu onu yakar, işkence eder, zayıflatır. Kesinlikle ve kesinlikle yanında uygulamalar olmazsa kimse rukye okumalarıyla tek başında şifa bulamaz. Aynı zamanda kişinin iman ve itikatı çok önemli. Sizlerin iman ve itikatınız, özellikle başı açık kişilere sesleniyorum. Bize bu alanda kızmayın. Başınız açık rukyelere gidip oradan şifa ve medet umuyorsanız imkanı yok, bulamazsınız. Çünkü Allah'ın ayetlerine muhalif oluyorsunuz. Diyorsunuz, bazılarınızla görüştüm işte hocam biz inanıyoruz ediyoruz, namazımı kılıyoruz ediyoruz. Biz rukyecinin yanına başını kapatıp gideceğiz edeceğiz. Bunlar işe yaramıyor öyle şeyler. Siz kimi kandırıyorsunuz? Allah Azze ve Celle size diyor örtünün, kapanın, tesettüre girin. Siz bacılarımız diyorsunuz ki biz kapanalım edelim gidelim rukye okunalım. Ne olacak orada? Ne olacağını ben size söyleyeyim. Rukyeci rukyeyi okuduğunda size sizin musallatınız aktif hale gelir. Eve dönüp gittiğinizde o cin artık bütün aileyle konuşur. Mahalledekilerle konuşur. Aniden sizi ele alabilir ve sıkıntı verecektir. Size daha çok kötü hastalık veyahut da daha tehlikeli şeyler yapabilecektir. Onun için dikkatli olun. Türkiye'de şu anda rukye ilmini doğru dürüst bilen insanlar yok. Bilen bir iki hocamız vardı. Birkaç hocamız. Bunlar da piyasada yok. Şu anda piyasada olanlar öğrenci. Videolarımızdan oradan buradan kitaplardan eğitim almış insanlar. 10 tane 20 tane ayeti bilip okuyan insanlar. Bu ilim farklı bir ilim. Aynı zamanda şunu da söyleyeyim. Yanlış anlamayın. Rukyeciler var şimdi. Tasavvuf ehli, tarikat ehli, ondan sonra medyumcu, oycu, buycu, havvasçı, havvas rukye, işte bu rukye, medyumu rukye, o rukye. Bunların hiçbir rukye yapamaz. Rukye selefi akidesi, Peygamber Efendimiz sünnetidir. Ahmet bin Hanbel, İbn Teymiye radıyallahu anh bunlar yapmıştır. Onun için kişinin akidesi, itikatı sağlam değilse, Allah'a teslim olmamışsa, eğer bu rukyeci dönüp Kur'an-ı Kerim'i de ücret karşılığı okuyorsa orada amel şifa olmaz. Çünkü nitekim Rabbim Yasin suresi 21. ayetinde sizden ücret istemeyenlere gidin. Onlar hidayet içindedir diyor. Bu rukyeciler 100 tane inek hadisiyle veyahut da sahabelerin erzak alma hadisiyle yola çıkıp ayetlere muhalif oluyorlar. Maalesef Kur'an-ı Kerim okununca ücret karşılığı satılmaz. Siz gönülden vermelisiniz. Aynı şekilde hacamatlarda da böyle.
Biz böyle yaptık bu zamana kadar. Hiçbir zamanda bu tüpürdüğümüzü yalamadık. Bizim bir tek metodumuz var ki bu ayet ile su uygulamaları. Bunlarda kullanılan malzemelerin masrafı var. Ya kendiniz temin edip bize alıp yollarsınız, size liste verebiliriz veyahut biz yapabiliriz, ücreti neyse de ödersiniz. Bazı kişiler işte efendim siz Allah için yapıyordunuz, neden şimdi talep ediyorsunuz? Bakın sizlere söylüyorum, ellerinize 2000-3000 liralık telefonlar, tamam mı? Dünya malıyla sınanıyorsunuz ve bazılarınız 200-300 TL için burun kırıyor. Kendi sıhhatinizden oluyorsunuz. Dikkat edin, şeytan size vesvese veriyor ve burada kaybediyorsunuz. Biz bunları gördük. Bizim iyiliğimizi suistimal edip bize gelip bedava yardım isteyenler, onu bunu isteyenler oluyor, olmuyor değil. Biz de yapıyoruz gerçekten, bunu bilenler bilir zaten. Kimseye de anlatmamıza gerek yok. Ama gerçekten eğer siz bakın, sadaka infaktır. İnfaktır. Sizin infak etmeniz, Allah yolunda harcamanız, sadaka vermeniz, etmeniz, gönlü, bunlar sizin hastalığınıza şifadır. Eğer siz elinizde 2-3 bin liralık telefonlarla, malınız, mülkünüz, arabalarınızla, hayatınızla ve dünya malıyla bunu saklayıp da şifanız için 200-300 TL ödemeye korkuyorsanız o zaman Rabbim size şifa vermeyecek. Bu budur. Ha, Kur'an okursak, size ücret istesek o zaman kesinlikle vermeyin. Çünkü bu böyle olmaz. Dikkat edin. Yine aynı zamanda Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hacamatlara ücret konulmasını men etmiştir. Hacamata ücret konulursa manevi şifa olmaz. Bunun hakkında bir sürü hadis var, delil var. Size bunları verebiliriz. İsteyenler varsa sahihhadisler.com'a girsin. Önemli bilgiler bölümüne tıklasın. Hacamat bölümüne tıklasın. Hadis-i şerifler mevcuttur. Yanlış yapıyorsunuz, yanlış yere gidiyorsunuz. Evet, Kur'an kesinlikle müminlere şifadır ve zâlikel kitâbu lâ reybe fî diyor Rabbimiz, bu kitapta hiçbir şüphe yoktur. Onun için biz şüphe etmeyiz. Ama müminlere şifadır. Onun için kendinize bir bakın. İtikatınıza, imanınıza neredesiniz? Bu hocaların iman ve itikatlarına dikkat edin. Rabbimiz Allah Azze ve Celle dinleyin. Sizden ücret istemeyenlere gidin diyor Allah. Onlar hidayet içinde. Yani bu okumaları kim yapacaksa, kim size Kur'an okuyacaksa, kim size seans yapacaksa size demeleri şu: biz gönlümüzden, sizin gönlünüzden ne kopuyorsa biz onu kabul ediyoruz. Biz Kur'an üzerine ücret koymayız. Aynı şekilde hacamat mı yapacak? Gönlünüzden ne kopuyorsa onu kabul ediyoruz. Biz hacamatlarımıza ücret koymayız demeleri gerekli. Yine diyorum, nitekim olur olur bazı şeyler, malzemeler var ki kullanılacaksa o zaman bu insanlara masrafları var. Bu hocaların masrafları var. Bunlar sizin babanızın oğlu değil. Ve kimse sizin Masraflarınıza karşılayacak bir mecburiyeti yok. Hatta durumları da yok. Çünkü <clears throat> yalnız değilsiniz. Günde 20 kişi, 30 kişi, 40 kişi arıyor. Onun için hangi birinize yetişeceğiz? Bunları gözetin, dikkat edin. İman ve itikat, bu yolda yapılacak olan uygulamalar çok önemli. Elinizde muskalar, size verilen muskalar, onlar bunlar varsa bunların hepsini yok etmediğiniz takdirde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki her kim o muskanın içinde ayet de olsa ondan bir medet, bir şey umarsa, ondan herhangi bir şey beklerse, üzerindekini yok edip gidereceğine inanırsa Allah onu onunla baş başa bırakır. Eğer değerli kardeşlerim bunlar işe yarasaydı dünya güllük gülistanlık olurdu. Bu muskalar işe yarasaydı dünya güllük gülistanlık olurdu. Ha, dikkat edin. Bazı muskalar var ki diyorlar ha bana bu hoca bunu yazdı, etti, çizdi, taktım, iyi oldum. O hocanın hüddamları var, yani cinleri var. Cinlerle istişare ediyorlar. Cin kabileleriyle sizi bağlayıp onları sizi koruma olarak veriyorlar. Bu şirktir. Bu yasaktır. Nitekim Rabbim Allah Azze ve Celle diyor ki ben sana yeterim ey kulum. Ben sana şah damarından daha yakınım. Ben size analarınızdan babalarınızdan daha şefkatliyim. Onun için benden isteyin diyor Allah. Siz benim gücüme kuvvetime idrak edemezsiniz diyor Allah Azze ve Celle. Ben ol dedim mi olur biter. O kadar kolay ki 70 bin alem yaratırım ol demeyle diyor Rabbimiz. Onun için değerli kardeşlerimiz dikkat edin bu yola. Lütfen, lütfen, lütfen. Biz uyarıyoruz. Videolarımız izlenmiyor. Neden? Çünkü biz önümüze sizleri alıp hoplayıp zıplatmıyoruz. Biz bacılarımızın açık açık oralarını göstermiyoruz. Biz önümüze haram günah alıp kadınları kızları almıyoruz. Bu işin uslubu var, adabı var. Kur'an ve sünnet ile olur. Bunun dışına her kim giderse gitsin hiçbir zaman şifa bulamaz. Hodri meydan dünyada ve nerede ne kadar hoca varsa da ben bunun üzerinde tartışırım. Bunun üzerinde bir sürü de delil veririm. Ve varsa başkalarının delilleri buyur. Kur'an ve sünnet üzeri bana delil göstersinler. Havvas ilimleri, medyumculuk, bakımcılık bunların Kur'an'da, sünnette nerede var? Hangi peygamber tarihte, hangi peygamber muska yapmış? Havas ilmi kullanmış, cinleri çağırmış, onu bunu tayin etmiş, bakım yapmış. Allah Azze ve Celle diyor ki gaybı bir tek ben bilirim. Bunlar sizden isim alıyor, doğum tarihi alıyor, onu alıyor. Her şeyi söylüyorlar mübarekler. Evinizdeki odanın dolabının rengine kadar nokta atışı yapıyorlar. Bu cinlerle olan bir olaydır. Onun için dikkatli edin, dikkatli olun. Bundan dolayı şifa bulamıyorsunuz. Her yere gittim, her yere gittim, paramı harcadım, evimi sattım, altınlarımı sattım diyenler var. 5 binler, 10 binler, 20 binler isteyen hocalar var. Ve biz bunu görüyoruz. Türkiye bu mantıkla, bu kafayla hiçbir zaman hiçbir yere gidemeyecek. Ama Rabbim inşallah bu oyunu bozandır. Ve inşallah Rabbim sizi şeytanların şerrinden korusun. Sizden ricam Allah rızası için bu videoyu paylaşın lütfen. Çünkü o kadar çok mağdur kardeşlerimiz var ki insanlar görmüyor, etmiyor, bilmiyor. Siz bilirsiniz. Amel sizin, ecir sizin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.